Minamol Plus, hafif ve orta şiddetteki ağrıları hafifletmek ve ateşi düşürmek için kullanılan bir ilaçtır. Bu ilacın etkin maddeleri şunlardır. Parasetamol. Parasetamol, ağrı kesici ve ateş düşürücü özelliklere sahip bir bileşendir. Vücut ısısını düşürerek ateşi kontrol altına alır ve ağrıyı azaltır. Propifenazon. Propifenazon da ağrı kesici ve ateş düşürücü bir bileşendir. İnflamasyonu azaltarak ağrının hafifletilmesine yardımcı olur. Kafein. Kafein, Minamol Plus'ta bulunan diğer iki bileşiği destekler. Ağrı kesici etkileri artırır ve uyanık olmanızı sağlar. Minamol Plus'ı kullanmadan önce dikkate almanız gereken bazı önemli noktalar. Bu ilacın 12 yaşından küçük çocuklar için uygun olmadığını unutmayın. Sadece 12 yaş ve üzeri çocuklar ve yetişkinler için reçeteyle veya eczacının tavsiyesiyle kullanılmalıdır. İlaç kullanımı sırasında baş ağrısı, baş dönmesi ve sindirim sistemi sorunları gibi yan etkiler ortaya çıkabilir. Bu nedenle ilacı kullanırken dikkatli olmalısınız. Eğer Minamol Plus'ı kullanıyorsanız ve ağrı veya ateş şikayetiniz bir haftadan uzun süre devam ederse, ilacı bırakmalı ve bir sağlık profesyoneline başvurmalısınız. Minamol Plus, eczanelerde 20 ve 30 tabletlik ambalajlarda bulunur. Ayrıca, Minamol Plus'ın yanı sıra 250 mg, 5 ml oral süspansiyon, şurup formu ve sadece parasetamol içeren Minamol 1000 mg tablet formu da mevcuttur. İlaç kullanımıyla ilgili herhangi bir sorunuz veya endişeniz varsa, mutlaka bir sağlık uzmanına danışmalısınız.